Herkese selamlar. Mystic Ligi Solo Queue dereceli Claude çektik arkadaşlar. Bugün Claude oynayacağım. Claude'u biliyorsunuz eskisi gibi pek tutmuyor. Özellikle Solo Queue'da çok işlevsel değil. Fakat böyle trio ya da 5 girdiğimiz zamanlarda işlevsel olduğu zamanlar var. Tabii ki de Clint, Beatrix olsun, işte neydi o hero'nun adı? Brody. Brody olsun. Bunlar şu anda Claude'u gölgede bırakmış durumda. Ama bence Claude da hani desteklenirse ki tüm ADC'lerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle erken dakikalarda. OP bence güçlü. Şimdi Bruno kardeşim birebir de beni dövebilen bir hero.
Bana parayı göster.
Bana karşı agresif yapması gereken bir hero.
Parayı göster. Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Şöyle bir orman yapalım. Bakalım bir test edelim Claude'la orman. İyi, güzel alabiliyoruz.
Parayı göster. Hey, Dexter çok çirkin olduğunu söylüyor. Ben değil tabii ki.
Mana botu tamamlayacağım arkadaşlar erken dakikada. Bir farm kaçırdım mı orada? Evet. Önemli değil. Önemli değil. Aa, kaçırmamışım. Çok güzel. Kardeşim benim için pushlamış.
İyi oyundu.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan ve uygun fiyatlarından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere iOS'ta şu anda 1K elmas 230 TL iken şu anda Kodoshop'ta 1K elmas 154 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında linki var. İyi seyirler dilerim.
Artık evimdeyim. Los Pecados'ta. Bana parayı göster.
Güzel, bu da bende kaldı. Şimdi gold olarak öne geçtim. Çok bir fark olmasa da 30 gold bir üstünlüğüm var.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
O da ormandan kaynaklı. Bruno bana her agresif yapmadığında benim için daha iyi oluyor şu anda.
Yani bir kaçış mı?
Hatta aksine takasla da ben onu dövdüm.
Bana parayı göster. Artık evimdeyim.
Bu W bırakacağım.
Los Pecados. Bana parayı göster.
Hiç şey yapmaya gerek yok. Hiç gerek yok. <clears throat>
Parayı göster.
Kaç geriye doğru. Aygısı atacaktım da. Kurtaramadık seni ya.
Para hazırsa biz de hazırız. Değil mi Dexter? Yani bu işte üstüme tanımam.
Güzel. Birebir de burnunun sırtına vurduk.
İyi oyundu.
Üzerine Odette bizde. Dikkat et o çalıya. O çalıya dikkat etsene.
Nereden baksan bir cevher.
Adamın orada olduğunu anlamamak garip.
Geri çekil.
Kanka my bad falan değil. Sen direkt körsün bu arada.
Yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Biz kusura bakmayız da rakip birazdan sırtına vuracak. Bizim hiç sorun yok.
Ulti kullanıma hazır.
Böyle detaylar önemli.
Artık evimdeyim. Bana parayı göster.
2-0-3 giderek maç kaybettim de az önce. Hiç ölmeden maç kaybettim. Maç sonu gösteririm size unutmazsam.
Bana parayı göster. Takımın kaplumbağayı katletti. Bana parayı göster.
İlk item bitirdikten sonra Bruno'ya çok fazla üstünlük kuracağım.
Ortağımı takdim edeyim. Geri çekil. Parayı göster.
Güzel. Gold'da da öne geçtim. İlk item doğa rüzgarı çıkmış.
Bana parayı göster.
Ya bu bir tık sıkıntı da.
Ulti hazır değil. Para hazırsa hazırız.
Ben şey yapıyor.
Değil mi Dexter?
Değil misin kanka?
Parayı göster.
Bende de Aegis var ama.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter. Bana parayı göster.
Bizim takım ne halde? Güzel. Çuğumuzda bir adet kill var.
Bağlantı kesiliyor.
Toplanayım da. Hop. Hadi bakalım. Çok iyi oynadım be.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel oynadı bu arada. Ya şu iOS'un siz görmüyorsunuz ama şu iOS'un ben istemeden ışığı böyle kısması çok gıcık bir olay ya. iPhone kullananlar şu an beni çok iyi anlıyordur.
Parayı göster.
Kendi kendine istediğin ayarı kapat, ışığı kısıyor ya.
Bir kule.
Neymiş? Telefon ısınıyormuş. E ne yapalım abi?
Saldır Dexter. Ortağımı takdim edeyim. Dexter.
Hop hop hop. Öldük mü? Galiba öldük. Orada Bruno'ya çok beleş bir kill verdik. Bizim takımdakiler ne yapıyor? Reisler 4 kişiydi. Bizim jungle'ın eksikliği varmış. Güzel çektin. Çok güzel patlattın kafasına. Yeterler bu arada orayı. Vur ona da.
Katile bağladı. Katledildi.
Bir fena değil. Cennet Mahallesi karakol fight'ı gibi oldu ama <laughs> olsun, güzel güzel. Şimdi ilk item bitti.
Düşman kayıp.
Odette'in ultisi olmasına rağmen Odette'den korkmadan sağlam hasar çıkartabildim. Az önce gördük bunu. 3700'de gold'um var abi. Önce lane'i pushlamak istiyorum. Bu üstünlüğü vermeyeceğim. Kordan ziyade şuradaki gold. Gold çok önemli bir şey.
Parayı göster.
Özellikle bu metada.
Nereden baksan bir cevher.
Oynadık bu arada onları. Onları oynadık.
Kaplumbağayı katletti. Duydun mu Dexter? Senin güzel bir kız olduğunu zannediyorlar. Saldır Dexter. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katil. Düşman
Çok güzel. Hiç kill alamadım ama adamların iki tanesini ben kestim.
Dexter.
Sorun değil.
Ölmezsen.
Bir düşmanı katletti.
Güzel.
Düşman kana doymuyor.
Çok iyi oynadı be. Helal. Şimdi şu kuleyi de bir alalım.
Bir kuleyi yıktın. Kuleniz yıkıldı.
Bir adet de zırh koyacağım bundan sonra cebimize. Lazım çünkü. Veil 2-3-4 gidiyor. Ya Veil'in fitlemesi önemli değil. Veil'i biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten oynayan adam çok iyi bir oyuncu olsa da moron olsa da bu eleman için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Hani OP bir hero. Tek komboya yamultuyor açıkçası. Ama burada ben yattım aşağı. Ah, şansıma bak. Ne dersem tersi olur. Çok iyi abi. Çok iyi. Güzel. Bugün şans benden yana.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu vahşi zırhını bir alalım da.
Kuleniz yıkıldı. Kana susamış.
Hayabusa 4-0 gidiyor. Neyse, Saber bir şeyler yapar inşallah ona karşı.
Düşman kayıp. Kuleniz saldırı altında.
Herkes kendi takımına sövüyor arkadaş.
Geri çekil.
Ben şöyle takımın yanına bir yavaştan yaklaşayım. 6K gold'um var. Hala şeyden fazla gold'um var. Hayabusa'dan. Şu elemanın duvar rüzgarı var. Onu alabiliriz aslında.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatta şöyle direkt.
Düşman katledildi.
Tamamdır kardeşim. Artık Claude'un eskisi gibi böyle stack kaçırma muhabbetleri çok önemli değil. Bildiğiniz üzere. Çünkü 5 stack. Fight'ta bir Q atınca bile doluyor. Sen benim arkamda bekle. Ben şurayı bir alayım. 6500 gold. O Turtle'ı alsam var ya çok fena olur da işte. Birazcık zor. Aa, Hayabusa aşağıda. Oynarız. Hatta W da atıyorum. Bana sal. Torbacı. Torbacı sal. Adamsın.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Dakika 2'de gömdük. Şimdi adamsın diyoruz. Bu da birazcık garip ama olsun. Oyun her şey denilebiliyor ya.
Saldır.
Düşman katledildi.
Bu yattı aşağı, bu yattı aşağı.
Düşman katledildi.
Yakal onu.
2'de
Tamam, çok güzel. <laughs> 7 tane asistim var ama hiç sıkıntı değil. Bak şu an skor hiç önemli değil. Direkt 7.5K gold'um var. Sorun değil. Kule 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 kule.
Düşman katledildi.
Kule bana vurmadığı sürece orada kafam rahattı. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım?
Ne hırsızlığı, saçmalama.
Ben diyorum ki bu el bir Midas'ın kılıcı iyi gider sanki. Zaten yeterince öndeyim. Yani geride olsam pek almazdım. Eski metalarda gerideyken çok alırdım da şimdiki metada değişti birazcık.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Takımın bir kule yıktı. Düşman kendini aştı.
Parayı göster. Bana parayı göster.
Geri çekil. Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor. Geri çekil. Bir düşmanı katlet.
Güzel. Şu arka çalıda olabilir.
Göster.
Burada tapa gidiyorlar ya.
Altın değerli. Elmas daha da değerli. Parayı göster. Yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Düşman kayıp.
Franco gel. Destekle beni.
Bana parayı göster. Ortağımı takdim edeyim. Dexter. Bana parayı göster.
Düşman katledildi.
Ölmeyeceğimi o kadar biliyorum ki.
Bana parayı
Aegis var, büyülü kılıç var. Hayırdır?
göbek yaptın sanki Dexter.
Çektin onu, çektin onu, çektin onu, çektin onu, çektin onu. Al kılıcını.
Bana parayı göster.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Şeyde şu arkada, arkada, arkada.
Vermiyor.
Ona dikkat. Eleman 7-0 Hayabusa.
Göster. Bana parayı göster. Altın değerli. Elmas daha da değerli. Yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Ölümsüzlük almayacağım ya. Antik zırh build yapacağım.
Parayı göster.
Defansif bir build yapacağım. Adam çok katmış çünkü.
Bana parayı göster.
Geri çekil.
Bekleyin bekleyin, ben size şey yapmayın.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Saldır Dexter.
Düşman katledildi. Buraya 3'te 3.
<laughs> Komboya bak.
Durdurulamıyor. Kana susamış.
Kombonun güzelliğine bakar mısın?
Rakip katledildi.
Biz pushlayayım mı biz buradan Lord alalım. Gelişmemiş Lord ama sorun değil. Aslında midden oyun bitermiş lan.
Düşman kayıp.
Bana parayı göster.
Takımın bir kule yıktı. Takımın
O midden oyun bitermiş.
Bana parayı göster.
Takımın bir kule yıktı.
Duydun mu Dexter? Senin güzel bir kız olduğunu zannediyorlar.
Geri çekil. Bekle.
Neyse maç erken bitmesin ya.
Şuna yakından bakmama izin ver. Parayı göster.
Bir tık bencillik yaptık da.
Baksan bir cevher.
2'de 2.
Saldır Dexter. Parayı göster. Artık evimdeyim.
At ultini.
PK.
At direkt ultini.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Ve derken GG ya. Oyunu bence çok iyi domine ettik. Özellikle bazı pozisyonlarda işte Franco'nun gelip kule altı girip işte Chu'nun ulti atması. O riskli bir pozisyonda. Fakat adam oradan ölmeden çıktı. Ben de destekledim. Ondan sonra benim ulti attıktan sonra Vale'ın o benim ultimin içine ulti atması falan adamları orada bitirdi. Zaten oradaki komple hasarı ben verdim 3 kişiye çalının orada. Siz fight esnasında görmediniz. Bir kişi gördünüz ama o çalının içinde 2 kişi daha vardı. Zaten komple patladılar orada. Vale de orada ultiyi koyunca. Yani MVP olacağını zaten belliydi. Çok asistim var çünkü. Hasarımıza da şöyle bir bakalım. Uzun zamandır Claude'da çekmiyordum. Sizler de Claude'u çok seviyorsunuz. Bunu biliyorum. %32 hasar vermişiz. Boruyu koymuşuz yine ya. Ama Vale yani. Öyle de tilt oldum. Vale öyle de tilt olup öyle bir tepki vermemin sebebini de hemen şöyle anlatayım. Vale, bu videoyu da izliyorsan maç esnasında insan gerilebiliyor kardeşim. Şu maçtan dolayı bir tık gerildim. Bu bir önceki maç. Bunu da video çekiyordum da yani. Kapattım videoyu yani. Şunu size atmam açıkçası. Yani siz daha iyi videoları izlemeyi hak ediyorsunuz. Bu ne abi? Şuna bak. Bundan dolayı bir tık gergin girdim videoya. Videoyu beğen atarak bana destek olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.